Borsa İstanbul 100 Endeksi 8718 puandan haftanın ilk işlem gününü tamamladı. %1.25'lik bir değer kaybı vardı. Malum beklentimiz aynı, trend aynı, yol haritamız aynı. Yani 8400-9400 izlediğimiz bant aralığı burası. 8750 ilk güç destek seviyesi. Bu seviye aşağı yönlü kırıldı. Hatta ikinci kez kırıldı. Şimdi aşağıda 8400 puan destek seviyesini beklemeye devam ediyorum. Evet, orta ve uzun vadede pozitif, orta ve uzun vadede endeks tarafı kazandırmaya devam edecek. Ancak kısa vadede satışların bittiğine şahsen düşünmüyorum. Bu hafta 8700-9100 puan aralığını takip edeceğim. Tepki alımları gelebilir ama aşağıda 8700 puan seviyesi aşağı yönlü kırılırsa o zaman o beklediğimiz 8400 puan seviyesi karşımızda olabilir. Dolar kuru 32-30 lira seviyesinde. Yine serbest piyasalarla resmi kur tarafında 1 liralık makas aralığı yine bugün gündeme geldi. 33-31 lira seviyesinde olan bir dolar TL kuru var serbest piyasalarda. Ancak yine 33 lira seviyesinin üzerinde alış fiyatı 33.21, satış fiyatı 33.31, 10 kuruşluk bir makas aralığı var. 1 liralık bir resmi kurdan yine farklılığı var. 36-36.25 lira seviyesinde de Avro TL kuru var. Euro dolar paritesi yatay 1.0881, 1.09 seviyesinin altına ucuz bakmaya devam ediyoruz. Radarımızda 1.10 seviyesi var. 1.10 seviyesi gerçekleştikten sonra yukarıda 1.12, 1.15 dirençleri var. O yüzden Euro dolar paritesinde 1.09 seviyesinin altını ucuz görmeye devam ediyoruz. Hedefimiz 1.10 seviyesi kıymetli arkadaşlar. Ve geçen haftadan itibaren 1.09 seviyesinin aşağısına sarkacağını, 1.0850 seviyesine kadar bu gerilemenin devam edeceğini ama ilk fırsatta tekrar 1.10 denemesini yapacağına dair beklentilerimi sık sık sizinle paylaşıyorum. Bu beklentim yine devam etmekte. Yine 1.080 seviyesi güçlü bir destek seviyesi. Yine hedefimiz 1.10 seviyesi, 1.09 seviyesinin altını bence ucuz görmekte fayda var. Ons altın 2158 dolar seviyesinde bugün gün içinde 2146-2163 dolar aralığında işlemler gerçekleştirdi. Bugün tv100.com köşe yazımda da 2125 dolar destek seviyesini bu hafta için takip edeceğimi ifade ettim.
Geçen haftayı 2154 dolar seviyesinden tamamlamıştı. Yaklaşık 8 dolarlık bir gerileme daha oldu. Ancak yine 2158 dolar seviyesinde 2125 dolar güçlü bir destek seviyesi. Buradan tekrar hızlıca geri dönüş yapan bir trend göreceğiz. Peki takip edeceğimiz bant aralığı nedir bu hafta? Benim kişisel olarak 2125-2180 dolar aralığı. Bu bant aralığını bu hafta için takip ediyor olacağım. Haftalık bazda ajandanıza yazacağınız ons 2125-2180 dolar seviyesi. Gram altın TL fiyatı yine resmi kurla serbest piyasalar farklı. 2300 lira seviyesinde olan kur serbest piyasalarda gram altın TL fiyatı 2480 lira. Yeni bir rekor. Gram altın bugün yine yeni bir rekor tazeledi. 2480 lira seviyesinde, alış 2465 lira seviyesinde. Bugün gün içinde gram altın serbest piyasalarda fiziki altın tarafında 2483 lira seviyesini görerek yeni bir rekora imza attı. Ons altında bir geri çekilme gördük. Ancak gram altında bu geri çekilmeleri göremiyoruz. Çünkü dolar yükselmeye devam ediyor. Doların yükseldiği her yerde gram altında yeni rekorlarını tazeler. Özellikle geçen hafta malum 2385 lira seviyesine kadar gerilemişti. İyi bir alım fırsatı sunmuştu. Ancak hızlı bir geri dönüşle tekrar yukarıda 2500-2700 lira direncini takip edeceğimi ifade etmiştim. Bu beklentim altın tarafında, gümüş tarafında, euro dolar ve sterlin dolar paritesi tarafında geçerliliğini korumakta. Bizim için sürpriz bir şey yok. Ons gümüş 25-10 dolar seviyesinde satıcılı haftaya başladı. Sakin, yatay bir seyir var. 24-70 dolar seviyesini destek seviyesi olarak takip edeceğim bu hafta. Tekrar hızlı bir yükseliş 26 ve 28 dolar seviyesi 26, 28, 30 ve 32, bakın ikişer dolarlık yükselişleri bekleyin. 26, 28, 30 ve 32 dolar seviyelerini beklemeye devam ediyoruz. Her düşüş alım fırsatı. Gümüş şu anda ucuz. Gümüş şu anda bedava. Gümüşün gram fiyatına bakalım. 26.12 lira seviyesinde 25.70 lira destek seviyesi var. Ancak yukarıda 28, 30, 32 beklediğimiz seviyeler burası. Yine 32 lira seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra yeni zirveleri telaffuz etmeye başlayacağım. Gümüşün gram fiyatında yine bu yıl pozitif beklentimiz devam ediyor. 86.12 dolar seviyesinde olan Brent petrolün varil fiyatı var. %1.39'luk bir değer artışı var haftanın ilk işlem gününde ve dün akşam sosyal medya hesaplarımdan, Twitter ve Instagram mesajımdan 88 dolar seviyesini bekliyorum. Dolar da güçlü duruşunu korumaya devam ediyor. Dolar yüksek, petrol de yüksek, pompa fiyatlarında yeni zamlar. Bunu cuma akşamı da ifade etmiştim. Yine beklentim devam ediyor. Bu hafta pompa fiyatlarında yeni zam açıklamaları gelebilir.
Kripto para piyasasındaki arkadaşları uyardım. Dedim ki arkadaşlar, yani burada 75 bin dolar seviyesi yukarı yönlü kırıldı, coşku gidiyor ama fena çakacaklar. Dikkat edin. %0.81'lik bir değer kaybı var. 67.302 dolar seviyesinde, yine 60 bin dolar seviyesinin aşağısındaki rakamlar 59 bin dolar seviyesiyle alakalı düşüncem, öngörüm devam etmekte. Piyasalar genel itibariyle böyle. Piyasaları bu hafta ikiye ayıracağız. Çarşamba gününe kadar, çarşamba gününden sonra. Çarşamba gününe kadar yatay sıkıcı bir bant dolar endeksini yine güç duruşunu korumaya devam ediyor. Onu da söyleyeyim. 103.17 dolar seviyesinde çarşamba gününe kadar dolar endeksi güçlü durur. Çarşamba gününden sonra doların karşısındaki varlıklar yükseliş trendine girer. Tekrar dolar endeksi düşüş trendine girer. Beklentimiz ve yol haritamız bu şekilde. Amerika Merkez Bankası Fed faiz kararını açıklayacak. Fed faiz kararını çarşamba akşamı açıkladıktan sonra Fed Başkanı Powell'ın açıklamalarını yakından takip edeceğiz. Tabii ki her zamanki gibi Şahin Doğan da açıklamaları yapmaya devam edecek. Ama bizim için önemli olan şu. Amerika Merkez Bankası Fed Haziran ayı itibariyle faiz indirimlerine başlar mı? Küresel piyasaların merak ettiği bu. Küresel piyasaların ipucu arayacağı cümleler buralarda olacak. Küresel piyasaların merak ettiği konu başlığı bu. Haziran ayı milat mı olacak? Tekrar faiz indirimleri başlayacak mı? İşte bu sorunun cevabını çarşamba akşamı hep beraber net bir şekilde görmüş olacağız ve benim kişisel öngörüm de bu yönde. Çarşamba akşamı Amerika Merkez Bankası Fed Haziran ayı itibariyle faizleri indireceğinin sinyalini verir diye ben tahmin ediyorum. <clears throat> Gelelim Perşembe gününe. Kıymetli arkadaşlar, Perşembe günü saat 14'te Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faizlerde bir değişikliğe gideceğini tahmin etmiyorum. Amerika Merkez Bankası'nın da faizlerde bir değişikliğe gideceğini tahmin etmiyorum. Ancak Merkez Bankası'nı yine kaşımaya devam ediyorlar. Yıl sonuna kadar tekrar 500 baz puanlık faiz artırımı yapsın diye piyasayı coşkulamaya, raporlar yazmaya veya gazlamaya devam ediyorlar. Soru şu, Mayıs-Haziran aylarında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası 500 baz puanlık faiz artırımı yapacak mı? Şimdi Hazine Maliye Bakanı Şimşek'in açıklamalarına bakıyoruz veya Merkez Bankası'nın açıklamalarına bakıyoruz. Biraz Aralık ayına duracak gibi bir izlenim veriyorlar. Yani yeterince sıkılaştırma oldu. Bundan sonra görmeye devam edeceğiz, izlemeye devam edeceğiz piyasaları diye mesaj vermeye devam ediyorlar. Buna rağmen 500 baz puanlık faiz artırımı olacak mı? Benim fikrim şu. 500 baz puanlık faiz artırımı yapacağınıza 500 liralık banknotlar basın. Bence Türkiye için daha isabetli bir karar olur. Benim kişisel görüşüm bu yönde.
Bugün 500 baz puanlık faiz artırsanız bile bana göre piyasada değişen hiçbir şey olmaz. Ama 500 liralık banknotları çıkarırsanız en azından çuvallarla dolu para gezdirmek zorunda kalmaz piyasadaki insanlar. O yüzden 500 baz puanlık faiz artırımı 500 liralık banknot mu? 500 liralık banknot derim ve Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Ondan sonraki süreçlerde piyasalar, <clears throat> yurt içi piyasalar şunu konuşacak. Merkez Bankası faizi artıracak mı? Nasıl bir sinyal verecek falan tartışmaları gündeme gelecek. Ama hem küresel piyasalarda <clears throat> hem de yurt içi piyasalarda yine yüksek bir tansiyon, karışık bir seyir de haftaya başladık. Bu hafta hem yurt içi piyasalarda hem küresel piyasalarda yüksek bir tansiyon, karışık bir seyir bize bekliyor olacak. Çarşamba gününe kadar elinde dolar bulunduranlar dolar karşısındaki varlıklara parite üzerinden giriş yapmak için fırsat bulmuş oldu. Tekrar <clears throat> Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra piyasalarda biraz daha dalgalanma yaşanabilir diye ben tahmin ediyorum. Ama sonucuna baktığımız zaman orta ve uzun vade için yol haritamızda bir değişiklik var mı? Hayır. Hep bir yükseliş, hep yeni bir rekor beklemeye devam ediyoruz ve daha önce yaklaşık Ocak ayının 15'lerinde falan şöyle bir manşet atmıştım köşe yazımda ve bunu burada sözlü olarak da söylemiştim. Aylarca yükselişe hazır olun. Bakın aylarca her ay yeni bir rekoru test eden fiyatlarla beklemeye devam edin uyarılarım vardı. Birebir aynısını bu süreçte yaşıyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Çoğunuz biliyor. Bakın çoğunuz biliyor ama anımsatmak isteyeceğim. Bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Barter. Barter bir malın takasıdır. Farklı bir malla takas işlemidir. Para vermiyorsun. Örnek verelim. Elinizde bir tane kalem var. Bir de ne var? Yüzük var. Kalemi para vererek satın almıyorsunuz. Diyorsunuz ki benimdeki yüzükle takas yapar mısın? Bu barter işlemidir. Arada malların değişim sürecindeki nakit para olmazsa barter uygulaması yaşanıyor. Barter uygulaması bundan sonraki süreçlerde çok konuşulur ve barter ticaretine ihtiyacınız olabilir. Bu tür ihtiyaçlarınızda barter'ı bence alternatif olarak kullanabilirsiniz. Bugüne kadar barter işlemi yapmamış, barter takası yapmamış olan arkadaşlarımız varsa işini görmek için çeşitli kalemlerde barter ticaretine geçebilir. Zarar etmekten ziyade bu ticaretlerin, barter üzerindeki yapılan ticaretlerin daha faydalı olacağını düşünüyorum. Neden barter'ı bugün anlattım size? Barter bundan sonraki süreçlerde çok konuşulacak, yakında çok konuşulacak veya yeni düzenlemeler veya yeni hikayelerin oluştuğu bir sistem olacak barter hikayesi. Bundan sonraki süreçlerde barter ticaretine biraz daha odaklanmanız gerekiyor olabilir. Ben destekliyor muyum barter'ı? Evet, destekliyorum. Neden? Örnek verelim.
Benim arsam var, ev almak istiyorum. Arsamla evini takas yapar mısın? Evet. Benim arabam var, ev almak istiyorum. Arabamı verip üstüne verebilir miyim? Barter. Evet, olabilir. Bu ticaret zaten bugüne kadar dünya genelinde var. Olmayan bir şey değil barter sistemi. Ama dönemsel olarak çok tercih edilmiyordu. Artık tercih edilebilir bir döneme denk geldiğimiz için barter konusunu çok duyacaksınız. Bugüne kadar barterla ilgili ticaret yapmayan arkadaşlarımız varsa yapmalarını önerebilirim.